Herkese merhaba. Harika Fikirler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün soda şişesinden çok güzel bir projeyle karşınızdayım. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Hemen yapımına başlıyoruz. Anlatmaya başlıyorum. Öncelikle gördüğünüz gibi boş bir soda şişesini alıyoruz ve alüminyum folyoyu katlayarak üst kısmını sarıyoruz. Bu işlem kolay. Alüminyum folyo zaten çok kolaylıkla form verebildiğiniz bir malzeme. Bunu sabitlemek adına da gördüğünüz gibi bantlıyorum. Temel malzemelerimiz aslında bunlar. Diğerleri üzerine ilave olacak. Özellikle biblo sevenler için hazırladım bu projeyi. Almanıza gerek yok. Rahatlıkla evinizde olan malzemelerle bunları yapmanız mümkün. Şimdi vücudunu oluşturduktan sonra kol kısmını yapıyorum gördüğünüz gibi. Alüminyum folyoya kol formu verdikten sonra bantlayarak silikonla yapıştırıyorum. Kolları oluşturup yapıştırdıktan sonra gövdemiz de zaten hazır. Şimdi sırada baş bölgemiz var. Kafa kısmını da yapıyorum. Ben biraz küçük tercih ettim. Küçük yaptım kafa kısmını ama siz isterseniz bir tık daha büyük yapabilirsiniz. Bunu da yine yuvarladıktan sonra alüminyum folyomuzu silikonla yapıştırdım üst bölüme gördüğünüz şekilde. Ve sonrasında kalan bölümleri, kalan kısımları alüminyum folyonun üzerine bu şekilde bantla kapatıyorum. Hem daha sağlam oluyor beden bölümü, hem de o alüminyum folyonun görüntüsünü de bu şekilde kapatmış oluyoruz. Evet, genel itibariyle baş, gövde, boyun, kollar gördüğünüz gibi bu kadar pratik, bu kadar kolay. Şimdi biblonun muzun boyunu uzatmamız gerekli. O yüzden de ben kullanmadığım plastik bir kaseyi ters çevirerek gördüğünüz gibi silikonla şişemizin alt kısmından yapıştırıyorum. Böylelikle biblomuzun boyu bir tık daha uzadı. Şimdi normalde izlediyseniz eğer bu tarz videolarda alçı, tutkal, işte bilimum daha bir sürü malzemelerle yapılıyor bu göstereceğim kısım. Ama ben çok basite indirgedim bunu. Kendim de dahil hepimizin daha rahat yapabilmesi için. Gördüğünüz gibi alüminyum folyoyu ikiye katlayıp silikonla bel kısmından itibaren aşağıya doğru yapıştırıyorum. Bel kısmından tutturuyorum.
Alt kısmını da içeriye doğru kıvırdıktan sonra zaten o şişkinlik otomatikman çıkıyor ortaya, kendiliğinden oluşuyor. O kabarık formu vermek istiyoruz çünkü alt tarafa doğru. Çünkü birazdan üzerine eteğini yapacağız. Gördüğünüz gibi 4 tane alüminyum folyodan, 4 parça alüminyum folyodan daha doğrusu eteğini de yapıştırdım. Önce silikonla, arkasından da bantla. Daha sonrasında üst kısmı yarıya kadar gold sprey boyayla boyadıktan sonra bir kumaş seçtim kendime. Arkadaşlar kumaşın, burada söyleyeceğim şey önemli. Kumaşınızın ağırlığı diyeyim, ne kadar hafif olursa daha doğrusu o kadar daha rahat yaparsınız. Daha rahat form verebilirsiniz, şekil verebilirsiniz. Ben tül üzerine payet işlemeli bir artan bir kumaşım vardı. O kumaşımı değerlendirdim burada. Gördüğünüz gibi bel kısmından silikonla yine yapıştırarak arka kısmını da tutturarak yine eteğimizin arka bölümünü bir etek formunu yakaladık. Etek görüntüsünü yakaladık. Çok da şık bir etek oldu. Pırıl pırıl. <laughs> Siz dediğim gibi istediğiniz kumaştan yapabilirsiniz. Ama ne kadar hafif olursa o kadar faydalı, o kadar iyi. Evet, kola kapağından şapka yapıyoruz. Kartonun üzerine koydum. Gördüğünüz gibi kestik. Hemen üzerine silikonla yapıştırdıktan sonra şimdi de üst kısmını yapıyorum. Kumaşımızı ikiye kestikten sonra katladım ve ortasından, tam ortasından bir daire kestim. Gördüğünüz gibi orta kısmını makas yardımıyla kestim ve mankenimizin, biblomuzun üzerine giydirdim. Şapkasını da yerleştirdim kafasına. Bir tek kuşağı kaldı. Birazdan kuşağını da bağlayacağım beline. Ve arkadaşlar gerçekten bu kadar basit yapımı.
Dünya paralar verip almanıza hiç ama hiç gerek yok. Bir soda şişesi ve bir alüminyum folyo ve bir kumaş. Bu iş için biçilmiş kaftan. Gördüğünüz gibi biblomuz hazır. Umarım bu projemi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ben beğendim açıkçası. Hem yapımı kolay hem şık. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenme butonuna basın. Eğer kanalıma abone olmadıysanız da olursanız çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki projede görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Yorumlarınızı bekliyorum bu arada. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.